Merhaba, ben Hassas Anne sitesinin kurucusu Ece Kumkale. Bugün hassas annelerin çok hassas olduğu bir konu olan yoğurt mayalama üzerine konuşacağız. Anneler çocuklarına ve bebeklerine en sağlıklı yoğurdu yapmak istiyorlar. Ama herkes bize çiğ sütten mayalamamız gerektiğini söylüyor yoğurdu. Oysa kutu organik sütten de yoğurt mayalanabilir. Bunun için bazı malzemelere ihtiyacımız var. Herhangi bir marketten alacağımız 1 kilo organik kutu süt, yine marketten alacağımız bir kutu yoğurt, bir şişe, 1 litrelik bir cam kavanoz, kağıt havlu ve streç filme ihtiyacımız var. İhtiyacımız olan malzemeler bu kadar. Yapacağımız şey önce bu 1 litrelik kutu sütümüzü çelik bir tencerede kaynatmaya başlıyoruz. Sadece kabarması yeterli bizim için. Çünkü zaten bu sütler pastörize olduğu için çiğ sütler gibi saatlerce kaynamasına gerek yok. Sütümüz kaynayınca hemen altını kapatıyoruz. Ve kendi kendine bırakıyoruz. 18 dakika soğuduktan sonra tel bir kepçe ile üzerindeki kaymağı alıyoruz ve kenara ayırıyoruz. Bunu isterseniz daha sonra yersiniz. Bu sıcak, daha doğrusu ılık sütümüzü 1 litrelik cam kavanoza boşaltıyoruz. Daha sonra organik yoğurtumuzdan bir kaşık, bir çorba kaşığı alıyoruz ve bu süte karıştırıyoruz. Fazla karıştırmayacağız. Sadece bir kere çevirsek yeter. Daha sonra ikiye katladığımız bir parça kağıt havluyu alıyoruz ve bu cam kavanozun üstüne kapatıyoruz. Ama dikkat edeceğiz ve bu kağıt havlu süte değmeyecek. Bunun da üstüne streç filmle tamamen kapatıyoruz kavanozumuzu. Daha sonra bunu evimizin çok sıcak veya çok soğuk olmayan bir köşesine koyuyoruz. Burası çocukların ulaşamayacağı bir yer olmalı. Bunun üstüne sıcak kalması için bir mont veya herhangi bir battaniye örtebiliriz.
Bu şekilde 8 saat bırakıyoruz. 8 saatin sonunda üstünü açıyoruz. Hiç hareket ettirmeden, yani sallamadan, çok kıpırdatmadan getiriyoruz mutfağımıza. Üstündeki streç filmi ve kağıt havluyu alıyoruz. Üstünü yine bu cam kavanozun kapağıyla kapatıyoruz. Daha sonra bunu yine hareket ettirmeden alıyoruz ve buzdolabımıza koyuyoruz. 10 saat sonra kendi kendine o orada katılaşıyor. 10 saat sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Bu yoğurttan bir kaşık ayırın ve sonrakine maya yapın. Böylelikle yeni organik yoğurt almadan devamlı kendi aynı yoğurdunuzdan devam edebilirsiniz. İsterseniz <clears throat> bunu büyük 1 litrelik cam kavanozda değil de küçük bebekleriniz varsa küçük küçük kavanozlarla da aynı şekilde mayalayabilirsiniz. Afiyet olsun.